Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Harfur ra, ra harfinden başlayan hadis-i şerifler. 628. hadis-i şerif. Ra'sul hikmeti, hikmetin zirvesi, başı, mehafetullahi azze ve celle, aziz ve celil olan Allah'tan korkmaktır. Yani bu tabeladır. Bu tabelada bunu yazıyorlar. Ra'sul hikmeti, hikmetin zirvesi, mehafetullah, Hazreti Allah Celle Celaluhu korkusudur. 629. hadis-i şerif. Ra'at ummi hine vada'atni, hin vakit, vada'atni beni doğurduğu zaman, ra'at gördü, ummi benim annem, ne gördü? Sata'a minha nurun, ondan bir nur çıktığını gördü. Edaet, o nur ışık saçtı. Edaet lehu kusuru Busra. Yani o Busra, o Şam bölgesi, oradaki saraylar hepsini oldu, aydınlattığını gördü. Yani annemizden, Hazreti Amine annemizden Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı doğururken ondan bir nur çıkıyor ve o Basra'nın saraylarını aydınlattığını Hazreti Amine annemiz de görüyor. Ve bu Allah'ın hadise de Mevlüt'te geçiyor. Hem Arapça hem Türkçe hem Kürtçe mevlütlerde bundan bahsediyor. 630. hadis-i şerif. Ra'sul ahdi ba'del imani billah. Ra'sul akli, aklın yine başı, zirvesi. Tabi nerededir? Ba'del imani billah. Önce Allah'a imandır. Akıllı insan Allah'a iman eder. Ondan sonra ne yapar? Allah'a imandan sonra et-teveddude ilen-nâs. Halka sevilmek. Yani insanlara karşı ne yapar? Sevimli olur.
Ve istina'ul hayri ila kulli berrin ve facirin. İyi olsun, kötü olsun herkese hayır yapmak. Yani insanın daha çok o hayır yapmak insanın kişiliğini, karakterini gösteriyor. Ve insan iyi olduğu zaman onun karakteri iyiye de iyidir, kötüye de iyidir. O karakter onu kötüye kötü yapamıyor yani. Ondan sonra ve inne ehlel ma'rufi fid dünya, dünyada ma'ruf, hoş ve güzel insanlar hum ehlul ma'rufi fil ahireti, ahirette de hoş ve güzel insanlar olacak. Yani üst tabakada onlar olacak. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh, sahabeler, büyükler nasıl ki dünyada ehl-i ma'ruftu, hoş ve güzel insanlardı. Ahirette de yine onlar öyle olacak. Ve inne ehlel munkeri fid dünya, Allah muhafaza, dünyadaki ehli münker de, o nahoş olan insan da hum ehlul munkeri fil ahire, onlar da yine ahirette ehlül münker olacaklar. Yani Allah muhafaza cehennemde olacaklar. 631. hadis-i şerif. Ra'aytu İbrahim leylete usriye bi. Ra'aytu gördüm. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kimi gördüm? İbrahim'e, ceddim İbrahim Aleyhisselam'ı. Ne zaman? Leylete, o gece usriye götürüldüm. Bi, yani beni götürdüler Miraca. O gece gördüm. Fekale, Hazreti İbrahim Aleyhisselam dedi ki Ya Muhammed akri, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, akri ummeteke minni esselam, benden ümmetine selam söyle. Evet, yani İbrahim Aleyhisselam'ın selamını alın inşallah. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme benden ümmetine selam söyle. Ve ahbiruhum, onlara haber ver. Ennel cennete, cennet tayyibetu turbeti, toprağı hoş ve güzeldir. Azbetul mai, suyu tatlı, güzeldir, tatlıdır. Ve enneha qi'anun, ama ve lakin o toprak falan boştur. Yani içinde ağaç falan yok. Onun ağacını ve girasuha, onu ağacını dikmek de, yani sen orada bir parçan var, o parçayı orada yeşillendirmek, ağaçlandırmak istiyorsan dünyada bunu söyleyeceksin. Subhanallah, elhamdülillah, ve la ilahe illallah, vallahu ekber, ve la havle ve la kuvvete illa billah.
Her söyledikçe orada senin ne olacak? Ağaçlarımız inşallah orada ormanlar olacak. Demek ki Hz. İbrahim Aleyhisselam diyor ki ümmetine haber ver. Ne yapsınlar? Bunu bol bol söylesinler. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim, illa billah. Bunu Endonezyalılar güzel bir makamla söylüyorlar. Tavafta, Safa'da, Merva'da. Eğer YouTube'da belki seyrederseniz görürsünüz. Subhanallah, Allah'ı tesbih ederim, tenzih ederim. Bütün noksan sıfatlardan uzaktır. Her şeyi görür, her şeyi bilir, her şeyi işitir, her şeye gücü yeter. Bunların zıttından uzaktır. Velhamdülillah, hamd Allah'ındır. Ve la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Vallahu ekber, Allah büyüktür. Ve la havle, kaçış yok, günahlardan kaçış yok. Ve la kuvvete, ibadet etmeye de kuvvet yok. İlla billah, ancak Allah ile. Yani bizde bir şey yok. Günahlardan kaçsak da Allah'ladır. İbadet etsek de o da Allah'ladır. 632. hadis-i şerif. Rubbe kaim. <laughs> Allah muhafaza. Çok geceleyin ayağa kalkan var. Yani teheccüd namazı kılıyor. Ama hazzuhu, onun payı, nasibi, min kıyamihi, o gece ayağa kalkmasından sadece nedir? Es-seheru, uykusuzluktur. Allah muhafaza, demek ki belki gösteriş yapıyor. Yarın onu anlatıyor. Ve ne oluyor? O yaptığı hepsi boşa gidiyor. Kala kala ona uykusuzluk kalıyor. Mevla muhafaza etsin. Rubbe saimin, çok oruç tutanlar var. Hazzuhu min siyamihi, onun da siyamından, orucundan hazzi, payı, nasibi, kısmeti el-cu'u, açlıktır, ve ateşu, susuzluktur. Başka bir şey yoktur. O da demek ki Allah muhafaza yine günahlar, yalanlar, dedikodular ve o içini boşaltıyor. Sadece açlık ve susuzluk kalıyor. 630. hadis-i şerif. Rubbe ta'imin, çok yiyen var. Yani oruç tutmuyor. Mesela yiyor. Tabi burada nafileden bahsediyoruz. Farz oruç veya tutup tutmama konusu değil. Yani Ramazan dışında taimdir. Adam yiyor. Oruç tutmamış. Ama şakir, şükrediyor. Allah Teala'nın nimetlerine vermiş olduğu o nimetlere şükrediyor. Allah böyle bir hadis-i şerif görmüştüm. Her kim Elhamdülillahi at'ameni hâzâ ta'am ve razakanihi min gayri havlin minni ve lâ kuvve. Bu duayı yapsa yemekten sonra onun günahları bağışlanır. Belki bir rivayette de geçmiş ve gelecek günahları. Nedir manası? Elhamdülillahi at'ameni hâzâ ta'am, bana bu yemeği yediren Allah hamdolsun. Min gayri havlin minni ve la kuvve. Yani benim hiçbir gücüm yoktu. Ya nasıl olacak ki? Yani yere buğday ekecektim de o buğdaydan 700 tane habbe çıkacaktı. Yani akıl mantık şey değil. Yani. Ben hiçbir dahlim yok. Allah Teala önüme arz etmiş. Eğer suyu vermezse, yani insan orada acziyetini ifade ediyor ve o nimetleri verene şükrediyor. Bu adam çok büyük hayır ve mertebeler ulaşıyor. İşte çok yiyen var ama şakirdir. Azamu ecran, daha çok ecir alıyor. Kimden? Min saimin sabirin. Saimdir, oruçludur. Sabirin, yani sabretmiş o da yine sabahtan akşama kadar. Ama burada bir tarafta adam şükrediyor. Yani sanki şükür ne yapıyor? O şükretmeyen, oruç tutan adamı geçiyor. Yani bu adamın orucunda bir sıkıntı yok. Ama demek ki şükürsüzdür. Sıkıntı orada. Bu tarafta adam ise yiyor ve şükrediyor. Öbür tarafta o sabredip saimden de daha daha fazla sevap alıyor. Evet. 634. son hadis-i şerifi okuyoruz. Rubbe abidin, çok abid var. İbadet ediyor. Abid adı üstünde. İbadet eden ismi faildir. Ama cahilun cahildir. O sıkıntılı. Hani bununla ilgili bir hikaye var mesela. Deniliyor ki iki kardeşten bir tanesi okumaya gidiyor. Diğeri ise hemen başlıyor ibadete, namaza, derviş oluyor, mağaraya çekiliyor. Aradan yıllar geçiyor, tekrar o okuyan geri geliyor. Kardeşini orada buluyor. O kardeşi diyor, kardeşim diyor, sen okumuşsun diyor. Geçen başımda bir olay oldu, sana bir anlatayım diyor. Diyor, yanlışlıkla bir fareyi ezdim. O fareyi öldü. İçim çok cız etti. O gün bugün fareyi leşini sarıma koymuşum. O şekilde hep üstümde, kafamın üstünde gezdiriyor. Kardeşi diyor ki bütün namazlarını iade et diyor. Yani İyi niyetli başka bir şeydir. Bir de nasıl yapılacağını bilmek de başka bir şeydir. Yani onu insan bilmesi lazım. Benim niyetim iyidir, abdestsiz de namaz olmaz ki yani ona dikkat etmek lazım. Çok abid var, cahildir. Ama Allah muhafaza etsin. Bundan da Allah muhafaza etsin. Rubbe alimin, çok alim var, facirdir. Şeytan da alimdir. Şeytan da cinlerin babasıydı. Fahzeru el cuhale minel ubbat. O abiddir ama cahildir. Onlardan kendinizi muhafaza edin, koruyun. Yine fahzeru, kendinizi muhafaza edin neyden? Vel fuccare minel ulema. Alimdir ama facirdir. Ondan da kendinizi muhafaza edin.